Tanıtmaya devam ediyoruz. Burası tarihi Malabadi Köprüsü ile kültür tarihimizin önemli izlerinin bulunduğu yer. Evet, her şey onun başının altından çıkıyor. Petrolden söz ediyoruz. Türkiye'nin petrol başkenti ve çiçeği burnundaki illerimizin başında yer alan Batman'dan ve Raman Dağları'ndan 1940'lı yıllarda çıkarak petrolün siyah altının çıkmasıyla önemli merkez olan Batman iline götüreceğiz sizleri. Batman'ı adım adım gezeceğiz. Batman, Hasankeyf ve Malabadi Köprüsü ile kültür tarihimizin temel taşlarının bulunduğu yer dedik. Aslında Batman ili o kadar eskiye dayanmıyor. Raman ve Batı Raman adlarının birleşmesiyle Batman adını aldı ve biz Batman'a gittik. Batman'ı adım adım sizler için gezdik. Hasankeyf'e gittik. Malabadi Köprüsü'nden geçtik. Evet, Batman hızla gelişiyor. Güneydoğu Anadolu bölgesinin yıldızı parlayan illerinin başında geliyor. Ve terörün sona ermesi, insanların birbirini tanıması ve petrol sayesinde Batman önemli bir merkez konumunda. Ve isterseniz sözü uzatmayalım, önce sizi bir Batman'a götürelim. Ve Batman'la ilgili hazırladığımız belgesel görüntülerimiz var. Belgeselimizin bir 3-5 dakikalık bölümünü birlikte izleyelim ve Batman belgeseliyle sizleri daha sonra baş başa bırakacağız. Batman'dayız. Değerli izleyenlerimiz, Anadolu yollarındayız. Burası kültürlerin beşiği. Burası Mezopotamya bölgesi. Dicle ile Fırat'ın arası birçok akarsular, tarihi eser ve doğal güzellikleriyle en güzel yörelerimizden birisi. Evet, petrolün başkenti Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeyiz. Ve bugün size Batman'dan sesleniyoruz.
Gazetelerin ve dergilerin bulmaca sayfalarında çok sık rastlarız. Petrol çıkan ilimiz veya petrol çıkan dağımız diye. İşte şimdi bu sorunun cevabı olan Batman ilimizde bulunuyoruz. Petrolle özdeşleşmiş bu ilimiz farklı yönleriyle de dikkat çekmektedir. Batman bizim genç illerimizden biridir. 1990 yılında Türkiye'nin 72. ili olarak kabul edilmiş, hızlı gelişmesinin semeresini almıştır.
Batman'ın kuruluş tarihi kesin olarak bilinmemektedir. Ancak kuruluşuyla ilgili olarak değişik hikayeler anlatılmaktadır. Milattan önce 550 yıllarına kadar uzanan bazı tarihi hikayeleri vardır. Batman'ın hemen yanı başında akan Batman çayıyla kader birliği vardır. Adını bu çaydan aldığı da söylenmektedir. Kuzeyde Muş, batıda Diyarbakır, doğuda Bitlis ve Siirt, güneyde de Mardin'le komşudur. Batman'ın petrolle olan münasebetinden bahsetmiştik az önce. Raman Dağı, Türkiye'deki petrolün de adı gibi olmuştur. Verimli petrol yatakları bulunan Raman Dağı'nda kurulan petrol kuyuları Batman'ın önemini artırmıştır. Uzaktan bakıldığında petrol kuyularının faaliyetleri adeta ovada otlayan ve zaman zaman başını kaldıran atları hatırlatır. Petrol kuyularındaki makinelerin ritmik hareketleri farklı bir görüntü sergiler. Elbette biz işin görüntü kısmındayız. Burada çalışmak, burada işçi olmak, mühendis olmak pek o kadar da kolay iş olmasa gerek. Yerin metrelerce altından petrol çıkarmak zahmetli iştir. Fedakarlık ister. Ancak burada çalışan insanlarımız yaptıkları iş zor olsa da önemli bir iş olduğunun farkındalar. Ne de olsa ortaya konulan ürün petrol. Malum petrol olmadan hiçbir şey olmuyor günümüzde. Savaşlar bile onun yüzünden çıkmıyor mu?
Böyle kısaca Batman'a gittik. Ve siz Batman'a gittiniz mi? Gitmiyoruz, gezmiyoruz değerli izleyenlerimiz. Evet, gitmek gerekiyor, seyahat etmek gerekiyor. Kültür tarihimizi yerinde araştırmak gerekiyor. Aynel yakin eskilerin ifadesiyle görmek gerekiyor. Batman'ı gezmek gerekiyor. Ve Batman'ın o geniş caddelerinde devasa binalar yapılıyor. Ciddi bir kalkınma hamlesi var ve hemen Batman Çayı'nda 900 yıllık geçmişiyle Malabadi Köprüsü önemli bir merkez. Gerçekten Malabadi Köprüsü'nü ve Malabadi Köprüsü'nden etrafı seyretmek, Batman Çayı'na bakmak ve tarihi yeniden yaşamak gibi oluyor. Daha sonra Hasankeyf önemli bir nokta. Sular altında kalacak Hasankeyf. Aslında Hasankeyf bir medeniyetin, bir kültürün, bir tarihin başkenti Hasankeyf. O mağara evler, tarihi camiler ve Dicle Irmağı'nın nazlı nazlı akışı ve Yol geçen hanı, daha sayısız değerleriyle Hasankeyf. Ve dolaşmak, seyretmek, insanlarıyla sohbet etmek gerekiyor. Türbeleriyle, tarihi değerleriyle. Evet, sular altında kalacak Hasankeyf şimdi yeni yerine taşınmak için çalışmalar yapılıyor. Biz Hasankeyf'te sizler adına gezdik. Petrol kuyularını dolaştık. Hakikaten petrol kuyuları insanı derinden etkiliyor. O at başı petrol çıkaran cihazlar kendi kendine adeta çalışıp duruyorlar. Borularla yerin altından enerji çıkarıyorlar. Ve yeni açılan kuyulara gittik. İnsanlarımızla konuştuk ve yolumuza devam ettik. Cizre'den geçtik, Silopi'den ve Erbil'e gittik, Kuzey Irak'a gittik. Ciddi bir belgesel ortaya koymaya çalıştık. Ve daha sonra da birkaç kez Batman'a gittik. Yine Batman yollarındayız. Biz Batman'ı sizler adına gezerken daha önce Batman'la ilgili hazırladığımız belgesel görüntüler var. Sizleri Devr-i Alem farkı ile belgesel görüntülerle Batman'a götürüyoruz ve Batman belgeseliyle, hatta Batman'dan Erbil'e belgeseliyle karşınızdayız. Batman'dayız.